Patron Personel Devam Kontrol Sistemi'ne hoş geldiniz. Bu videoda cihaz ve telefon bağlantısı sıfırlamayı göreceğiz. Eğer bir kullanıcı uygulamayı silip yeniden yüklerse veya başka telefonda açmak isterse bu kaydı sıfırlamak gerekir. Sıfırlama işlemi yöneticiler ve yetkililer tarafından yapılır. Kullanıcı ile cihaz ve telefon bağlantısını sıfırlamak için öncelikle yönetici panelinden giriş yapın. Sol menüden Kullanıcılara tıklayın. Kullanıcı listesi menüsünden Tümüne tıklayın. Kullanıcıların listelendiği sayfada telefon bağını koparmak istediğiniz ilgili kullanıcıyı bulun. Kullanıcının sağındaki kırmızı renkli, telefon simgeli hesap ile telefon bağını kopar butonuna tıklayın. Eğer kırmızı renkli telefon simgesi görünmüyorsa, yeşil renkli mesaj gönderme simgeli, yeni bir şifre oluştur ve bilgileri kullanıcıya yolla butonuna tıklayın. Bağlantı sıfırlama işlemi tamamlandıktan sonra kullanıcı uygulamaya giriş yapabilir. Detaylı bilgiye, destek sayfamızdaki nasıl yapılır bölümünden ilgili başlığa tıklayarak ulaşabilirsiniz.